Günaydın güzel insanlar. Şimdi Chuncheon şehrine geldim. Sabah yedide yola çıkıp çok uykum var. <laughs> beş altı saatlik uykuyla falan duruyorum. Şimdi bugün mahkemede bir tercümanlık işim var. Bir boşanma davasında mahkemede tercümanlık yapıyor olacağım. Onun için geldim Seul'den buraya. Şimdi böyle bir birkaç saat sürer herhalde. Biraz böyle etrafı gezdikten sonra akşam büyük ihtimal beş gibi döneceğim. beşe bilet almıştım. O şekilde yani. Gidelim bakalım. Önce bir kafeye gidelim çünkü mahkemeye bir saat kaldı. İnanılmaz romantik bir sahne gerçekten. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle sonbahar yaprakları düşüyor. Şimdi taksiye bindim, sıcacık sıcacık mahkemeye gidiyorum. Size de göstermiş olayım. Şurası savcılık binası. Burası da Bobon diye geçiyor. Burası da böyle mahkeme oluyor. Hadi bakalım girelim. İçeride büyük ihtimal çekim yapamayız ama en azından şöyle girişi göstereyim. Böyle adalet sembolü var. 그렇게 해요. 보통 음료수 아니면 물 마시거나.
이걸 거꾸로 하면 먹고 나서 음료수를 마시면 더 배가
맞아요, 맞아요. 반대로 하면 더 좋은 것 같아요. Şimdi bütün işlerim bitti.
임자 등 네 개 지역에 지정했고 도 면적의 팔십이 퍼센트를 차지하는 산림자원 활용이 추진되는 데 산림이용진흥지구 활용 방안도 가시화되고 있습니다.
Normalde tez yazmak <laughs> istiyordum ama gerçekten teze vaktim kalmadı. Çünkü bir üç saat falan kaldı trenime. O sürede ben de hatta ne üç saati, iki buçuk <laughs> saat falan kaldı.
아울러 미래산업 글로벌 도시로 한 걸음 더 나아가기 위한 강원특별법 삼 차 개정도 추진하고 있습니다.
Ben de gidip dedim şöyle bir uzun zamandır kedileri özlüyordum. Kedi kafesine gideceğim şimdi. Hatta bununla ilgili ayrı da bir video yükleyeceğim.
도민 여러분의 많은 관심과 성원 부탁드립니다.
Kedi sevelim beraber. Kedi, kedi kafesine geldik. Buranın girişi nerede peki? Hadi bakalım bulalım. Kedi. Hadi bakalım kedileri görelim. Çok heyecan. Önce burada böyle terlikleri giyiyorsunuz. Ayakkabıları çıkarıp. Önce ayakkabımı çıkartıyorum. Sanki benden başka da biri yok gibi. Alalım ayakkabımızı. Terlik seçelim. 안녕하세요.
손소독 한번 부탁드릴게요.
Anne. Ama sonra da böyle burada gördüğünüz üzere bakın beni pisi pisiler karşıladı. Biraz kahkülümün volümü inmiş. O yüzden hemen ne yapıyoruz? Kore style olarak. Şöyle hemen saralım. Ama önce tarayacağım. Hayat kurtarıcı.
Biraz sanırım önden kesmemin vakti geldi. Ay bebek geldi yanıma, durun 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 göstereceğim. <laughs> Çantamın içine girdi, şaka mı? <laughs> Aşırı tatlı, kafayı yiyeceğim. Ama zamanı. Ay. Mama. Ay. Biraz da sana. Ye. Ha? Ha? Hani? Herkesin hakkı var. Herkese vereceğim. Bekle ama sen. Bu kaplan olan çok açgözlü çıktı arkadaşlar. Bakalım. Mini mini mini. Oy çok tatlısın sen. Bakar mısınız ama? Aşırı tatlısın sen. Kedilerimle çok güzel eğlendim. Çok güzel bir gün oldu. Biraz yorucuydu ama artık Seul'e gidiyorum. Size iyi yolculuklar. Seul'de görüşmek üzere. İnanılmaz soğuk şu an. Evimin önüne geldim ama bir saniye. Kapının önünü gösteriyorum. Şu manzaraya bir bakar mısınız? Vah. Gerçekten vay canına, vay canına. Yani Kore'deki yaşadığım en güzel zamanlar diyebilirim bu evde geçirdiğim zamanlar. Gün batımı. İnanılmaz güzel ve kargolarım gelmiş. Böyle kapının önüne bırakıyor. Sonra böyle açılıyor ve evimiz. Şu gördüğünüz yer benim okulum. Korea Üniversitesi. Ve hatta şurada, şuradaki gri bina benim bir buçuk yıl boyunca yaşadığım yurdum. Bu yurdumun penceresinden her gün buradaki şu anki yaşadığım binaya bakar ve her zaman buradaki evlerde yaşamayı hayal ederdim ve şimdi buradayım ve bu güzel manzaradan okulumu ve yurdumu görebiliyorum. Bugün de şükrettik. Aslında hepsi sizler için. <laughs> Daha güzel çekimler yapmak için birkaç böyle parça almıştım. Birincisi böyle mini bir tripod. İşte yemeği çekmek olsun, kendimi çekmek olsun. Koca <laughs> tripodu böyle bir buçuk metreyi de çıkarınca böyle bir abes kaçıyor. O yüzden şöyle minnak bir tripod alayım dedim. Açıyoruz. Pıtı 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 pıtı. <gasps> Çok tatlı. Şuna bakın. <gasps> Bu kadarcık. Görüyor musunuz? Oo.
Şurada şöyle kumandası var. Güzel, ben bunu deneyeceğim. Aa, bu ne? Aa, oo. Oh, tahminimden iyi. Wow. Baksanıza şuna. Şunu şuraya şöyle takacağız. Ondan sonra bunun bağlama şeysi nerede? Bu mu? Ha evet. Bunu da böyle telefonuma takacağım. Ondan sonra direkt böyle kontrollü olacak. İkyon bana doğum günü hediyesi olarak bu saati hediye etmişti. Ama bazen böyle siyah giyindiğim zamanlar kullanayım diye bir de böyle siyahını aldım. Bunu da böyle takacağım. Test deneme bir iki üç. Sesim güzel geliyor mu güzel insanlar? Eğer mikrofonla böyle beğenirseniz yorumlara yazın. Bundan sonra mikrofonla çekerim. Buz gibi Kore sabahından günaydın herkese. İkinci günümüzdeyiz şimdi. Daha kahvaltı etmedim çünkü bugüne bıraktığım birkaç böyle hastane işlerim vardı. Kulak burun boğazı ve kadın doğuma gideceğim şimdi. Ondan sonra da eve gidip beraber kahvaltı edip spor yapacağız. O zaman yola koyulalım.
온 적 있으세요?
네, 온 적 있어요.
여기 성함이랑 생년월일 써주세요.
네네. 기다릴까요? Burası böyle kadın doğumcu, kadın doğum kliniği. Eve geldim, böyle kargom gelmiş. Yiyecek bir şeyler sipariş etmiştim. Beraber açalım. Bu şekilde kutu kargo ile getiriyorlar. Daha sonra ben içerisinden çıkarıyorum. Kapının önüne tekrar koyuyorum. Kargocu tekrar bunu almaya geliyor. Böyle olunca da doğayı daha güzel korumuş olmuş oluyoruz. Bence çok güzel bir düşünce. Bir tane şöyle tost ekmeği sipariş etmiştim. Kore'deki salatalar böyle koca koca salata sipariş etmiştim. Türk olduğum için iki tane de yoğurt. <laughs> Şimdi bir de ben bir davada tercüman olarak yer aldığım için bir iş yerim var. Onları halledeceğim. Şimdi bu aralar diyet yaptığım için kendime şöyle minicik bir pizza ekmeği hazırladım. Bu fırınımı da yeni almıştım bu sıralar. Çok tatlış, minnak bir şey. Ne bunu da yapacağız. Koyalım şöyle içine. doksan derece. Altlı üstlü.
Bu aralar şeyi izliyorum ben. Solo Yok. Yani Singles Inferno var ya Netflix'te, onu izliyorum. Yani böyle ilk başlarda baya böyle bir önyargıyla hani yaklaşmıştım. Hani aşk adası hani falan çok klişe, hani ne alaka <laughs> falan diye. Ama böyle izledikten sonra gerçekten inanılmaz sardı. Şimdi üçüncü sezonu izlemişim. İlk başta yanlış izlemişim üçüncü sezondan. Şimdi geri birinci sezona geçtim onu bitirip. Birinci sezonu bayağı eğlenceli gidiyor. Eğer izlemeyen varsa tavsiye ederim. Ekmeğim şimdi oldu böyle. Yanları bir tık böyle yanmış ama sıkıntı değil. Gayet güzel olmuş. Portakal suyumu da şimdi böyle içeceğim Netflix izleyerek. Ondan sonra da beraber hemen spor yapıyoruz.
Three, two, one, switch.
Ah, çok yoruldum. Görünüyor mu bilmiyorum ama yaklaşık kırk dakika spor yaptım. Uf, fena terledim. Şimdi duş alacağım. Biraz dinleneceğim. Biraz da böyle meyve atıştırıp ondan sonra tezin başına geçiyorum. Çarşamba gününden günaydınlar. Şimdi Seul Büyükelçiliğine gidiyorum. Çünkü Twitter'da geçenlerde bir şey okumuşum. Size de mutlaka öneriyorum. Sen nefes nefese kaldım. Çok bayır var. Okey. <laughs> Bu sıralar seri numaranızı kullanıp kredi kartınızı dolandırma olayları çok fazla oluyormuş. O yüzden internette mutlaka kimlik kartınızı sık sık değiştirin yazısını okumuştum. Ve ben böyle şeyleri riske almayı hiç sevmem. Şimdi kimlik kartımı değiştirmeye geldim. Burası da bizim Türk Büyükelçiliğimiz. Seul Türk Büyükelçiliği. Güzel bina değil mi? Burada da böyle bayrağımız. Şimdi bizim randevumuz olduğu için burada böyle zile basıyoruz. Kim olduğumuzu söylüyoruz. Ondan sonra bizi içeri alıyorlar. Perşembe gününden günaydın. Bugün de yine çok meşgul bir <laughs> günümdeyim. Şimdi hemen hazırlanacağım. Türkiye'den pasaportum gelmişti. Dün onu almıştım biliyorsunuz. Ee, biz Kore'de nefes aldığımızda <laughs> belirtmek zorunda olduğumuzdan dolayı. O yüzden şimdi ben pasaport değişikliğimi yapmaya Wegugin Chong Immigration Office'e gideceğim. Ondan sonra da işte teze artık başlamam gerekiyordu. Arkadaşımla buluşacağım. Tez yazacağız. Yani ben tez yazacağım. Onda iş yeri var. Onu halledecek. O yüzden hazırlanıyoruz. Hadi bakalım. Motive. <laughs> Bu da şey Missha'dan aldığım bir paletti geçen haftalarda da. Bayağı tatlı ya renkleri falan. Böyle biraz şöyle likit bir simli var. Ortaya şöyle gördüğünüz üzere sim ekliyorum biraz. Canlılık gelsin. Simlere bayılıyorum. Şöyle böyle bir allık. Bayılıyorum bunun rengine.
Rujumuzu da sürdük. Makyaj tamam. Ne oluyor? <laughs> Ve en sevdiğim an. Kargolarım gelmiş. Kendime böyle deri bir ceket almıştım. Bilmiyorum güzel olacak mı ama hemen açıp bakıyoruz. Biraz daha bunu mu sipariş etsem bilemedim şu an. Erkek arkadaşımın bana aldığı çiçekleri saklamak için böyle bir çerçeve almıştım. Onun bana aldığı, göstereyim. Bunca zaman onun bana aldığı bütün böyle çiçekleri kuruttum. Her birinden bir tane çiçek bırakıp aldıklarından. E, hepsini böyle kuruttum. Şimdi dedim yani atmak istemediğim için şimdi bu kurumuş çiçeklerle bundan böyle çerçeve yapacağım. Okey. Wow. Oo, rengi güzel duruyor. Bakalım. Oo, çok hoş duruyor baksanıza. Hemen bakalım. Şimdi hemen giyelim şöyle bir deneyelim. Motor kaskım nerede tam olarak arkadaşlar? Bir şey diyeyim mi? Çok beğendim. Ben beğendim bunu. Bence bu benimle kalsın. Ne diyorsunuz? Bir de önünü de kapatayım şöyle. Böyle duruyor. Motorcu gibi oldum. <laughs> Hoşuma gitti ya. O kadar o kadar meşgulüm ki <laughs> gerçekten video çekmeyi unutuyorum. Şimdi bu işte e, göç idaresi. Türkçe konuşacağım inşallah bir gün. <laughs> Göç idaresine geldim şimdi e, bu işte pasaport değişikliğimi yaptırmak için. Onu yaptırdım. Sonra işte okuldaki uzatma işlemleri için konuştum. Ve aynı zamanda benim adresim değiştiği için yine kimliğimdeki adres falan değiştirdim. Bayağı böyle bir işler, güçler yani. Şimdi bitti. Bu arada ceketimi almış. <laughs> Çok beğendim ya. Atkeri falan da bence çok tatlı oldu. Hemen giydim. <laughs> Benim gibi direkt alıp giyenler kimler? Şimdi de benim üniversiteden arkadaşım vardı Aziza diye. Azerbaycan'da çok yakın bir arkadaşım. Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde Kore Dili ve Edebiyatı'nı beraber okumuştuk. Şimdi onunla beraber Songsu bölgesinde bir kafede buluşacağız. Böyle study kafe tarzı bir yer. Ay ne güzel dökülüyor ağaçlar. Bir saniye K-drama falan şu an, durun. Bir saniye çekiyorum. Ağaçların yaprakları böyle dökülüyor. Şu an aşırı güzel bir manzara. Bir de bir çiftimiz olsa şurada gerçekten tam bir K-drama manzarası. Çok güzel. Şimdi ben böyle Four Plan diye böyle bir kafeye geldim ama dizaynı bayağı farklı, bayağı ilginç. İçerisinde size göstereyim böyle. Çok değişik yapmışlar dizaynına, bakar mısınız? Çok farklı.
Böyle kutucuk kutucuk gibi yapmışlar her yeri. Merhaba, burada da ben. Bakınız böyle. Şimdi buradan bir masa seçeceğim. Buradan bir yerde çalışacağım. Bilgisayarımı çıkartıyorum. Şekerim düşerse diye son kalan bu Karemio çikolatamı getirdim. Yani sabahtan beri hiçbir şey yemediğim için böyle iki tane ekmek aldım. Bunları yerim. Bu da şey, çantamda ne var? Yüzüme böyle nemlendirici sprey. Malum havalar kuru oluyor. O yüzden arada böyle nemlendirici sprey uyguluyorum. Çantamda böyle mini düzleştirici de taşıyorum. Çünkü acil durumlarda yani önemli. Çıkmasını beklediğim şey buydu. Evet, şunu takalım. Şimdi ChatGPT'ye soracağım nereden başlamalıyım. <laughs> Hello. Merhaba aşko, hoş geldin. Kanalıma merhaba de. Merhaba. <laughs> Azize geldi. Şey, ne denir o, Kore savaşçıları. <laughs> Hayat savaşçıları. Aşko, senin Türkçe iyice gitti.
Her zaman seninle buluşunca hemen.
Şimdi ben böyle bir şeyler aradım ama çok açsan istersen bunu yiyebilirsin. Evet, ben bunu yiyorum. Bu bana yeter. Al, sen ye canım benim. Düşünmüştüm senin de aç olabileceğini de. Ee, bu ekran neden kapalı? Buradan sipariş veririz ama. Şimdi buranın bu arada İyongşigan Seşigan diyor buraya. Bir de burada bu kanki, buradaki ekmekçi var ya, hep burada sıra oluyor. Merak ediyorum böyle gerçekten abartıldığı sıraya girecek kadar bir şey mi? Bilmiyorum yani. <laughs> Kebap yemeye gideceğiz. <laughs> Aziza Azerbaycanlı ama beni görünce aklına Türk yemeği geliyormuş. <laughs> Değil mi aşkım?
Türkiye'de de birkaç sene geçirdiğim için tabii ki.
Aynen. Baksana şuna. Çıldıranzi. Kanki bu ne?
Güzel. Bir tanesi on bir bin won mu? Allah'ım delirdim şu an. Ya burayı ne kadar tatlı yapmışlar. Ne burası böyle? British. Ha, buraya girmiştim ben. Ay çok güzel yapmışlar. Burada da böyle şapka, işte adını siz getirin. Ee, e, çanta falan satılıyor. Buraya da böyle benim sevdiğim marka geliyormuş. Canım Türk yemeğisi ya. Yiyoruz şimdi. Günaydın. Fakat bugün maalesef güne güzel başlamıyoruz. Çünkü cezaevine geldim. Sabah koşturmaktan yaklaşık bir buçuk saat uzaklıkta olduğu için Seul'e bayağı koştura koştura, o yüzden video çekemedim. Bugün cezaevinde, daha doğrusu tutuk evinde bir e, tercümanlık işim var. Koreli avukatla buluşacağız. Onu bekleyeceğim ama geç kalmayayım diye biraz fazla erken gelmişim. O yüzden bekleyeceğim biraz. Size bilmiyorum şu an gösteremiyorum. Göstermemde sıkıntı olmaz herhalde. Burası da böyle tutuk evi. Tercüman olunca işte hayatta deneyimlemediğim hiçbir şey kalmadı gerçekten. Şu yirmi yedi yaşımda görmediğim, gitmediğim, deneyimlemediğim hiçbir şey kalmadı. İyi mi kötü mü <laughs> bilmiyorum ama buraya da geldik. İkinci gelişim. Ay. Şimdi içeri gireceğim ama burada çektirmezler. O yüzden çıkışta görüşürüz tekrar. Çok açım, hiçbir şey yemedim. Şu an saat bir buçuğa falan geliyor. Gerçekten çok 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 açım. Ah. Saat dört gibi de geri çıkacağım tekrar. Erkek arkadaşım geliyor. <laughs> Onu karşılamaya gideceğim. İşte onu düşününce mutlu oldum şu an. Ne? Hayır, koy, dök hepsini dök. Bitti. O da dursun biraz. Kışlık bir çorap sipariş etmiştim. O geldi. Çok güzel. Wow. <laughs> Bakar mısınız? Olay ama bayağı uzun. Oha, çok iyi.
알겠습니다.
혹시 찍어도 돼요?
아, 그럼요, 그럼요.
영상? 유튜브.
오늘 하시는 거 주름 보톡스라고도 안내해드리고요.
Evet, şimdi buluştuk.
네.
Botoks yaptıracağız.
효과는 삼 일 나실 거예요.
Ben burama botoks yaptıracağım. O da alnına yaptıracak.
보통 삼, 사 개월에 한 번씩 하는 시술이고요. 있으실 수 있고, 주사 시술장에 가면 멍이 생긴다 들어가 조금 조금 자국들 생길 수 있다라는 거.
Arkadaşım alnını böyle çok fazla böyle kaldırma alışkanlığı vardı böyle böyle ve burası sürekli kırışıyordu.
오늘 하시는 거 이제 쌓이는 건 뜨거운 사우나 경복, 그리고 수영장 같이 쓰는 수영.
Sağlık sorunu. O yüzden sana botoks yaptırıyoruz. O da okey dedi. Geldik.
자기야, 나 앞머리가 없는데. 감사합니다.
Ne?
따끔따끔한데?
Acımış. Bakınız efendim. Servisçimiz bu. Robot. Getir canım, getir. Buraya getir. Bur Annyeong. Bye.
인건비가
Benim civarda çok sevdiğim bir tavukçu vardı. Tavuk mu o? Gene geliyor robot, bir saniye. <laughs> Baksanıza. Aha, bize mi geldi o? Kıt kıt gıdak. Kıt kıt gıdak. Yumurtam sıcak. Kıt kıt gıdak. Yumurtam sıcak.
유물탐스타.
Çıldıranzı. Ne? Tavuk.
소다, 소다 예맥,
Soda, <laughs> soda yemek değil, soda içmek.
소다 이치맥, 소다 이치맥.
Soda içmek. Soda iç. Aşkım. Bu ne ya?
<laughs> 얼굴이 이렇게 돼 있었어.
Tavuk nerede?
답은 나르데? 맞다.
Tavuk.
탑.
Bayılacağım açlıktan gerçekten, imdat ya. O daha yeni. Aa, geliyor. Daha yeni kedim o brokoli asla yetmedi. Geliyor. Gel canım, gel gel. Gel gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Yok, robot bu işi tam yapamadı. Dönüp buraya gelmesi gerekiyordu, gelemedi. E bütün işi biz yaptık. Ne anladık şimdi bu robottan yani?
전달이 잘못된 것 같아.
Kroge. Teşekkürler. Allah'ım şuna bir bakın. Kore tavuğu.
아,
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
맛있게 드세요. 뜨거워.
Hmm, hmm. Buranın tavuğunu çok seviyorum ya. Gerçekten. Arkadaşlar. Koreliler buna böyle pasak pasak derler. Yani kıtır kıtır. Aşkım kıtır kıtır.
그틀 그틀 바삭바삭 그틀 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 그틀
Kıtır kıtır. Tavuk kıtır kıtır çok lezzetli.
송라즈틀 그틀 그틀.
Kıtır kıtır vallahi. Selam. Cumartesi gününden günaydınlar. Bugün erkek arkadaşımı stüdyoya getirdim çünkü ben bir kişide ışığı gördüm mü bunu asla peşinden, bunu asla bırakmam. Ona söyledim, sende sarı ışığı var bebeğim. <laughs> Dedim sen model olmalısın. Zaten başından beri diyordum ben hani model gibisin diye. O yüzden ona çok yakıştırdığım için o zaten böyle istiyor ama böyle çok utanıyordu, nasıl yapacağını bilmiyor falan. Dedim ben sana zaten hani model ajansları sahipleri bir sürü tanıdıklarım var. Dedim sen bana güven, ben sana yardımcı olacağım. Bugün böyle beraber şimdi stüdyoya geldik. O böyle fotoğraf çekilecek. Ben de onun böyle burada hmm, fotoğraf koçluğunu yapacağım. <laughs> Poz verme falan destekçisi olarak. Aşkım Hazır mısın?
Aşkım?
준비됐어?
Evet. 같이 찍고 싶다, 자기야.
나도. 옆에 가봐.
너 혼자였으면 좋겠다.
하나 같이 찍을까?
어.
<laughs> 같이 찍으니까 더 재밌는데?
그러게.
예쁘게. 그렇지. 아, 눈 감지 마요. 음. 아, 이뻐.
잘 나왔는데? 자기 덕분에?
그치? 잘 나오지?
어.
네, 표 있어, 여기. <laughs>
뭘 비웠어.
십 초 남았어.
빵꾸 났어. 빵, 빵꾸 났어.
십 초 빨리 빨리 빨리. 빨리 십 초, 십 초, 십 초. Şimdi çekimimizi bitirdik. Böyle Songsu bölgesinde Güney Kore'nin en büyük Olive Young Store'u açılmış. Gerçekten kocaman. beş katlıymış burası. İkimiz de böyle çok gezmeyi sevdiğimiz için böyle işte parfümler olsun, cilt bakım ürünleri olsun vesaire falan, kozmetik ikimiz de sevdiğimizden dolayı şimdi böyle gezmeye geldik. Sonra da Tom ve Jerry'nin böyle bir pop-up store varmış. Oraya gideceğiz. Let's go. Ve gün sonunu da böyle Seul'de bulunan bir Türk restoranına geldik. Kendileri de böyle bakınız baklava yapmışlar. Böyle çok tatlı bir ortam.
음.
Hmm. Çok güzel. Hmm. Ve mantımız geldi arkadaşlar. Of, çok lezzetli duruyor. Şu an saldırmamak için zor tutuyorum kendimi. Aşkım. Ham. <laughs> Ham yap hadi. Ham ham. Hadi ye bir tane. Ham yap bakalım. Ham. Evet, yoğurdunu. Ay, bana ver. Mantı. Çok güzel. 너무 맛있어. Hmm. Hmm. Ben bundan bir tane daha sipariş etmek istiyorum. Çok güzel.